Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Söyle söyle hadi, ben de.
Ben, ben de Fatih.
Arkadaşlar uzun süredir Uzun süredir video gelmiyordu. Neden gelmiyor bu video? Niye gelmiyor oğlum bu video Fatih? Niye video atmıyorsun?
Niye gelmiyor lan?
Niye atmıyorsun oğlum?
Lan niye gelmiyor lan? Niye gelmiyor?
Lan niye video atmıyorsun oğlum? Ben niye video atmıyorum? Çık git lan. Arkadaşlar bugün <laughs> video çekiyoruz. Arkadaşlar Fatih'i ittirdim. Buraya düştü, böyle kaldı. Ben ne yapacağım ben buna? Lan oğlum. Lan lan. Ne oluyor lan? Tamam gel.
Ne?
Oğlum gel hadi şu videoyu.
Ne?
Abi diyor video at diyor. Video atmıyorsun diyor.
Diyor ki abi, abi, video at.
<laughs> Aynen bu şekilde arkadaşlar. Yorumları haftalardır niye video yok? Atın. Geldik. Video çekiyoruz. Bak değerini bilin. Bugün kıymetli bir gün. Bilsinler. Telefonu çıkar. Çıkar.
Bunu mu? Bu telefon.
Dur hayır.
Bu telefonu.
Evet o telefon. Sabahtan beri aynı espri yapıp duruyor arkadaşlar. Bu telefonun bu telefon. Evet.
Bu telefonu değil mi?
O telefonu evet. O telefonu. O telefonu. Biz bugün ne yapacağız? Bir dakika. Gel şuraya yanıma. Gel adam akıllı. Şu videoya bir girelim artık.
Bak bu sefer yüzüne hedef almadım.
Allah razı olsun.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce söylemek istiyorum. Ne yapıyorlardı arkadaşlarımız bize?
Arkadaşlar siz bize abone oluyorsunuz. Abone.
Bir de bir de şey yapıyorlar. Instagram'dan takip ediyorlar şuradan. Sonra on milyon bin abone yüz katrilyon oluyoruz. Yukarı kaydır atıyoruz herkese. Arkadaşlar
Eğer arkadaşlar onları yapmayanlar da bu.
bu bu.
Bu.
Neyse gitsin. Arkadaşlar neyse lafı daha fazla uzatmayalım. O zaman hadi videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Telefon gelsin. Ama bak bu telefon. Ha telefon bendeymiş. Arkadaşlar şimdi biz bugün ne için toplandık burada? Sen güzel insan, başlıktan da okudun zaten. Hemen şunun yüzüne okutuyoruz telefonu.
Sıkıntı.
Sıkıntı arkadaşlar.
Sıkıntı.
Ne lan? Ne o, neymiş bu canavar? Arkadaşlar bugün baştan da okuduğunuz üzere çok sıkıntı, çok tehlikeli, bir o kadar da soğuk bir canavarla karşı karşıyayız. Bugün arkadaşlar Olaf Exe'yi görüntülü arayacağız.
Hangi laf kanka?
Arkadaşlar bu bir kamu spotudur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bilgileneceksiniz, evet. Arkadaşlar bu bir kamu spotudur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bilgileneceksiniz, evet.
Yulaf!
Yulaf! Arkadaşlar bugün Yulaf Exe'yi arıyoruz. Çok kötü bir yulaf canavarı. Kendisi buğdaydan yapılmış.
Evet, e, bu yulaf şakası da şey, e, evet açıklayamayacağım çünkü çok çok kötü çok kötü bir espriymiş. O- Onu fark ettim.
Arkadaşlar neyse boş yapmayalım. Arkadaşlar şimdi biz Fatih'le birlikte WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde Olaf Exe'yi arayacağız. Hemen ne yapıyoruz? WhatsApp'ımıza giriyoruz. Girdik. Evet arkadaşlar şu an e, ekran kaydı almayacağım bugün. Yanda çıkmayacak görüntü. Çok arkadaş montajda yoruyor biliyor musun? Neyse. Şöyle göstereceğim. Böyle de aynı şey.
Bakın, bakın arkadaşlar, Allah bizi uğraştırmayın ya.
Öyle de aynı şey. Heh. Arkadaşlar hemen profil resmini açıyorum.
Onu onu yapmak için montajcıya beş bin lira para veriyor bu çocuk ya.
Arkadaşlar bakın profil resmi de bu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ya? Çok korkunç bir canavar. Olaf Exe.
Ben de bakayım mı? Ya.
Baksana.
Arkadaşlar bu sıkıntı.
Ee, size durumunu da göstereyim Olaf'ın. Arkadaşlar Olaf'ın durumuna baktığımız zaman burada Prenses Elsam yazıyor. Yani buradan neyi anlıyoruz? Olaf Prenses Elsa'ya aşık arkadaşlar. Prenses Elsa ile de evliler.
Oo!
Arkadaşlar neyse biz şimdi daha fazla uzatmayalım. İlk önce bir Olaf'ı sinirlendirelim. Olaf'ı kızdırmak için arkadaşlar ilk önce Elsa'dan sallayacağız şöyle be. Neden?
Lan nereye sallıyorsun?
Lan şşş şşş yazdım arkadaşlar. Bakın gönderdim şu an ilk mesajı. Daha kendisi çevrim içi değil. Diyeceğim ki ona arkadaşlar, bakın buraya yazıyorum. Diyorum ki Elsa'yı kırım yapacağım. Kırım yapacağım. Arkadaşlar gönderdim.
Arkadaşlar kendisi Türk.
Wi-Fi'yi açmamışız arkadaşlar. O yüzden gitmemiş mesaj. Şimdi açtım arkadaşlar Wi-Fi'yi. Arkadaşlar şimdi ben Olaf'ı kızdırmak adı altında Elsa'yı kırım yapacağım yazdım. Ne yazmışım?
Kırırım. Ne yapacağım?
Peki yapar mıyım yapamaz mıyım?
Kırırım.
Bana bunu söyle.
Yapamazsın.
Arkadaşlar yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yo.
Elsa ile konuşuyorum.
Yo.
İ- Arkadaşlar biz zaten şu anda Elsa ile iki üç gündür flörtleşiyoruz.
Yo. Yo.
Kıskanma kardeşim.
Yo.
Tamam sana da yazar bir gün.
Yo.
Arkadaşlar Elsa ile uzun süredir Instagram üstünden konuşuyoruz. Düzenli bir ilişkimiz var. Zaten Olaf'ı da aldatıyor benimle. Yani ama Elsa da çok güzel kız şimdi bu arada arkadaşlar, biliyorsunuz Elsa'yı hepiniz. Baktık arkadaşlar Olaf açmıyor bu telefonu. Niye? En son on beş saat önce. on beş saat önce çevrimi.
Arkadaşlar on beş saat bir.
Arkadaşlar on beş dakikaymış. Bakın şurada yazıyor. on beş dakika önce aktifmiş ama şu an girmiyor.
Arkadaşlar cahil bu.
Biz arkadaşlar diyecek meğersem mesajlarını, o zaman ne yapalım? Arayalım biz bunu. Görüntülü.
Arıyor, arıyor, ara, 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 ara.
Dur, ben, biz geçen gün Elsa ile yemeğe çıktık, tamam mı? Restoranda oturuyoruz. Olaf aradı E, Elsa'yı.
Ee, sen ne yaptın?
Dedi ki sen neredesin falan dedi böyle işte.
Ee, sen ne yaptın?
Els, ben, ben ne yapayım, ben aldatıyor kız benimle El, Olaf'ı. Ben dedim benim burada olduğumu söyleme dedim Olaf'a.
Sen yumruğunu masaya vuramadın. Sen işte böyle bir erkeksin.
Kardeşim Olaf arkadaşlar basit bir canavar değil bu Olaf, biliyorsunuz değil mi?
Sen
Arkadaşlar Olaf o gün var ya, eğer restoranta bir gelmiş olsaydı, bizi Elsa ile bir yakalasaydı.
küçücük kardan adamdan mı korkuyorsun?
Kardeşim küçücük değil o.
Bu senin kalıbına ya.
Sen Olaf'ı herhalde filmlerdeki gibi zannediyorsun. Arkadaşlar Olaf gerçek hayata sinirlendiği zaman kocaman siren kafa kadar boyu olan bir canavar arkadaşlar. Olaf Egze'ye dönüşüyor sinirlendiği zaman. Neyse gel hadi gel uzatmayalım da arayalım. Arkadaşlar bakın şu anda arama butonuna bastım. Şu anda Olaf Egze'yi görüntülü arıyorum arkadaşlar. Bak, dur arkadaşlar bir daha görsün. Bakın arkadaşlar bu sizsiniz. Sizi çok seviyoruz. Neyse arkadaşlar açmasını bekliyoruz. Şu an açarsa... E, açarsa ne diyeceğim biliyor musun?
Size bir tipe bak. Ne diyeceğim?
Elsa, ile, Elsa seni bununla aldatıyor.
Lan beni niye anlatıyor?
Tamam ver bana ver.
Lan lan.
O, o inşallah öğrenmez Elsa'yı aldat. Arkadaşlar bu arada yani bunu bir şekilde halletmemiz gerekiyordu. Artık Olaf'ın bunu öğrenmesi şarttı. Yapacak başka bir şey yok. Yani ben bu adamdan gizleyemem bunu. Çünkü ben seviyorum Elsa'yı arkadaşlar artık. Saklayamayacağım bunu daha fazla.
Bir dakika ben şimdi
Lan niye kapattın?
Bir dakika sus ya, bir sus ya, bir sus ya. Allah'ım yarabbim. <coughs> Bak kardeşim bak, ben seninle aramızdaki sorunu çözmek için e, bu sesi mesaj atıyorum.
Abisiyim ben onun abisi.
Eee Hüseyin Elsa'ya çıkıyor abi.
Hayır, hayır.
Abi Hüseyin Elsa'ya çıkıyor.
Fatih. Fatih yapma.
Tamam mı? Seni aldatıyorlar, sana böyle takmış boynuzları kardeşim.
Oğlum ne diyorsun? Sus.
Tamam mı?
Lan sus, kapat.
Böyle seni arkandan pislikler çeviriyor.
Fatih kapat. Oğlum.
Oo! Oh!
Fatih hayır.
Ah!
Ya oğlum sen abilik yapacağına neden bana destek olacağına köstek oluyorsun ya?
Kardeşim ben bu işin arkasında kalamam. Bir kardan adamdan ben dayak yiyecek değilim, tamam mı? Aha gitti vallahi.
Ya almıyor.
Bak ben seninle aramızdaki sorunu çözmek. Hüseyin Elsa'ya çıkıyor abi.
Ya abi sen beni bitirdin Fatih ya.
Ben yapacak bir şey yok valla. Ben aranızdan çekiliyorum. Al abi telefon.
Arkadaşlar daha demin Fatih gitti bildiğiniz Olaf Exe'ye mesaj attı. Sesli mesaj ve dedi ki Hüseyin, Elsa seni Hüseyin'le aldatıyor diye. Kapı çalıyor.
Lan kapı çalıyor.
Ya abi dedim ben sana gelecek dedim. Ne oldu lan, ne oldu, erkek mi? Şey yaptı. Ya oğlum ya. Fatih bana bak. Kardan adamdan dayak yemiyordun. Hadi git öldür şimdi onu hadi.
Öldüreyim.
Heh, öldür hadi.
Gelsin lan. Gelsin oğlum. Gelsin. Hadi. Hadi gelsin lan.
Bu ne? Bu ne Fatih?
Bu eritiyen üç bin ya da diğer adıyla elektrik sobası.
Bir dakika, kar, sence bu Olaf'ı öldürmeye yeter mi diyorsun?
Yeter kanka, baksana dereceleri bile var bak. Buradan derecesini ayarlıyorsun ve sonra alıyorsun böyle.
Ha, bunu sen yeni aldın. Arkadaşlar o zaman elimizde Olaf'ı öldürmek için çok güçlü bir silahımız var. Olaf gelirse onu yok edebiliriz yani. <laughs> Ne olacak ki? Oğlum kapı çalıyordu Fatih.
Tamam git kamerayı al. Hadi hadi.
Sen onu hazırda tut, tamam mı? Arkadaşlar ben şimdi kapıyı açacağım. Bakalım karşımıza ne çıkacak, çok merak ediyorum Fatih. Hazırlıklı ol, tamam mı?
Hazırım ben, hazırım, aç kapıyı.
Hazırlıklı ol.
Hadi. Hadi aç şunu, aç aç.
Tamam, hazır mısın? Kardeşim bak açıyorum, tamam mı?
Aç hadi aç.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ha? Fatih gelsene oğlum. Nerede bu? Oğlum nerede peki?
Aa.
Ne?
Aa.
Ha, bu ne lan?
Ne bu ne? Bu ne?
Aa, Fatih bunu gene kapımıza ne bıraktılar ya? Ya ben artık gözünü seveyim bu iksirlerle, sihirli canavarlarla uğraşmaktan bıktım. Bıktım. Ben sihirli canavarla uğraşmaktan bıktım. Sıkıntı. Yeter artık. Burama geldi. Elsa'sının da indi, okulunun da, sobayı da al içeri gidelim.
Hı.
Oğlum bunu ne yapacağız biz?
Kanka.
Ya şimdi bak bizim evimize kadar gelmiş bu. Sence biz bunu içmeden bırakır mıyız?
Bırakırız.
Bırakmayız.
Bırakırız.
Kardeşim bu videoyu boşuna bırakırız.
Bırakırız bırakırız. Bırakırız bırakırız. Vallahi bırakırız bırakırız. Bırak. Lan! Lan oğlum ne yaptın sen? Lan! Lan Hüseyin ne yaptın? Ya mal mal abi ben gidiyorum tamam mı? Ne halim varsa ben gidiyorum vallahi. Yok kardeşim yok, ben dert mert çekemem Allah Allah ya. <laughs> Adama bak arkadaşlar. Gene içtim bok, ben ondan bir şey mi yapacağım ya? Arkadaşlar bir ses falan filan gelmiyor gibi. Abi ben bir kapıyı açıyorum abi.
Lan oğlum! Lan! O ne? Arkadaşlar Hüseyin kardan adama dönüşmüş. Lan bu ne? Hüseyin! Hüseyin sen ne oldu? Sana ne oldu Hüseyin?
Ya Fatih! Kardeşim bana ne oldu?
Hüseyin! Hüseyin kardeşim! Bak sıkarım kafana vallahi.
Kardeşim indir onu.
Allah Allah şuna gelme.
Hayır dur. Kardeşim dur. Aa! Aa! Fatih ne yaptın sen bana?
Kanka kanka sen kardan adamsın. Kanka sen kardan adamsın ben. Ne yapacağım ben?
Ya kardeşim bir şekilde beni iyileştirmen gerekiyor.
Nereden bileyim ben seni iyileştiremem ki ben senden, ne yapacağım ben?
Ya aslında bir şey söyleyeyim mi?
Aa buldum.
Aa! Aa! Sana bana vurma demiştim. Neden bana vuruyorsun? Kalk ayağa ve benimle dövüş.
Ah, ah, kemiklerim kırıldı.
Sana bana bulaşmamanı söylemiştim.
Sen bittin oğlum.
Ne yapabilirsin ki? Ben hayır olmaz. Hayır. Aa!
Ah, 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 Hüseyin, Hüseyin. Arkadaşlar Hüseyin geldi. Hüseyin. Hüseyin kardeşim. Kardeşim. Hüseyin, Hüseyin iyi misin? Kar bakayım mı? Aa iyi kardan iyi.
Fatih çok, çok üşüyorum. Çok üşüyorum oğlum.
Kanka, kanka sen kardan adam oldun kanka, tabii üşüyeceksin.
Çok soğuk.
Kanka kardan adam oldun, üşüyeceksin.
Ya şu videoyu bitirelim de bir an önce battaniye alıp ısınalım kardeşim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about.